Orta Doğu'daki gelişmelere bakacağız. Geride bıraktığımız hafta sonu biliyorsunuz İsrail saldırganlığına devam etti. Lübnan'ı hedef aldı. Hizbullah'ın önemli isimlerini hedef aldı ve Hizbullah'ın Genelkurmay Başkanı İsrail tarafından suikast sonucu öldürüldü. Tabii bu gelişmeler açıkçası bize şu soruları sordurtuyor. İsrail ve katil Netanyahu Hamas'la birlikte Hizbullah'ın da silahsızlanmasını mı istiyor? Özellikle son suikast bunun bir mesajı mıydı? Hizbullah Lübnan'da silah bırakır mı? Doçent Doktor Mustafa Yetim ana haberde konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar Cüneyt Bey, teşekkürler.
Hafta sonu gerçekleşen bu son suikast ve sonrasında verilen mesajla tıpkı Hamas'ta olduğu gibi Hizbullah'ın da silah bırakmasını mı istiyor İsrail?
Evet. Ee, evet, yani böyle bir istek var. Bir, bir senedir de e, Lübnan iç siyasetinde de en fazla konuşulan konulardan bir tanesi Hizbullah silah bırakacak mı? İşte e, devlet zoruyla mı olacak yoksa farklı şekillerde mi olacak? Tabii bunun cevabı net bir şekilde vermek gerekirse hayır. Yani Hizbullah'ın silah bırakmayacağını aslında e, Lübnan devleti ve İsrail de dahil olmak üzere herkes biliyor. Fakat işte bir şekilde bu, bu süreci zorlamak için artık İs- İsrail'in e, geçen seneden itibaren çok yoğun şekilde saldırılarına şahit olduk. Yani bu ilk ateşkes ihlali değil ama sizin de girişte bahsettiğiniz gibi bu yani Hizbullah mesela e, İsrail'le yaklaşık iki üç aylık bir direkt savaş tecrübesi olmuştu ve o savaşta çok ciddi bir yıkım yaşadı.
Hı hı.
Hem lider kadrosu hem askeri kapasitesi açısından ve şimdi de işte bunun toparlanması için Tabtabai, Tabatabai daha doğrusu Hizbullah'ın böyle genelkurmay başkanı gibi, yani e, en, en üst düzey askeri yetkilisi, işte Fuat Şükür gibi veya işte geçmişteki Mugniye gibi çok önemli bir figür. Ya bu şeyi gösteriyor. Yani aslında hala e, bir sene geçmesine rağmen Hizbullah'ın e, istihbarat açısından, askeri saldırılar açısından İsrail'in e, çok ciddi bir şekilde nüfuzuna maruz kaldığını kaldığına işaret ediyor. Zaten e, geçmiş dönemdeki savaşta da bu, bu ciddi bir yıkım yaşamasının arka planında İsrail'in istihbarat açısından ve diğer askeri e, işte e, nüfuz açısından Hizbullah'a e, yönelik temasının çok yoğun olmasıyla alakalıydı.
Hı hı.
Bunu hala Hizbullah'ın elimine edemediğini görüyoruz. Yani Hizbullah bir zaman kazanmaya çalışıyor. İşte silahsızlanma söylemleriyle, işte farklı şekilde e, diplomasiyle, farklı şekilde müzakereyle bu süreci atlatmaya çalışıyor ama diğer taraftan toparlanmasına ve yeniden direnç kazanmasına e, hiçbir şekilde İsrail izin vermiyor.
Evet.
Ortada bir ateşkes görüşme, ateşkes anlaşması var bir yıldır ve bunu hiçbir şekilde dikkate almadan Hizbullah'ın zayıf, e, parçalanmış ve her şekilde İsrail'in nüfuzuna açık varlığını sürdürmesine e, çabalıyor.
Hı hı.
Bunu da son saldırıda görüyoruz. En önemli şifresi bu Cüneyt Bey.
Peki.
Doçent Doktor Mustafa Yetim. Çok teşekkürler hocam katkınız için. Söylediğiniz önemli. Demek ki Hizbullah toparlamak isterken içeride hala o İsrail ajanlarının cirit atmasına engel olamıyor. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek.